Diyanet İşleri Başkanlığımızın görev ve sorumluluklarının başında halkımızı din konusunda aydınlatmak, sahih, doğru dini bilgiyi halkımıza ulaştırmak gelmektedir. Bu ulvi amaca hizmet eden yetişkinlere yönelik Kur'an kurslarımız olduğu gibi çocuklarımıza yönelik dört altı yaş Kur'an kurslarımız da bulunmaktadır. Ve faaliyete geçtiği günden itibaren onuncu yılını doldurmuş bulunmaktadır. Kur'an kurslarımız, bu Kur'an kurslarımızda çocuklarımız Kur'an-ı Kerim eğitimi, temel dini bilgiler ve İslam ahlakını en güzel bir şekilde öğrenip milli ve manevi değerlerini de öğrenmektedirler. Buradaki amacımız çocuklarımızın dini, milli ve manevi değerlerini öğrenmeleri, vatanını ve milletini seven, milletine, vatanına faydalı birer birey olmalarıdır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın kalbinde Kur'an'dan bir miktar bulunmayan bir kimse harap olmuş bir ev gibidir buyuruyor. İşte siz kıymetli velilerimiz de çocuklarımızı Kur'an-ı Kerim öğrenmek üzere, İslam ahlakını öğrenmek üzere, temel dini bilgilerini öğrenmek üzere bu kurslarımıza gönderdiniz. Peygamber Efendimiz yine aleyhisselamın sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve onu öğretendir buyurduğu gibi hayırlı bir işe öncülük ettiniz. Bu vesileyle Peygamber Efendimiz aleyhisselamın müjdesine de namzet oldunuz. Kıymetli velilerimiz, netice itibariyle sizlerin de destekleriyle İhsaniye'de bulunan dört altı yaş Kur'an kursumuzdan on iki evladımız mezun oldu. Eğitimlerini tamamladı.